Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber, babamla beraber AZ Alkmaar Fenerbahçe maçını 2021'de yapıyoruz. Alkış. Evet, gel.
Sen yendin.
AZ Alkmaar.
Tamam, artık kabul edeceğiz. Ben baştan söylemiştim ama.
<laughs>
Evet, Eren Çağrı AZ Alkmaar oldu. Ben Fenerbahçe'yim maalesef, üzülerek Fenerbahçe olmak zorunda oldum.
O Fenerbahçe o yıl iyiydi ya.
Nasıl?
Fenerbahçe o yıl iyiydi.
O yılından değil ya. Fenerbahçeli olmaktan şey yapıyorum ben.
E baba ne olacak?
Hayır, olmak istemiyorum ya.
Samsun Galatasaray maçında mobilde yapacağız mesela.
Olabilir ama ben Samsun olmayı kabul ederim ama Fenerbahçe olmayı kabul etmem.
<laughs>
Biliyorsun değil mi benim hassasiyetimi? He?
Gir. Ben AZ Alkmaar'ım değil mi?
Evet.
Bu mu Hollanda Ligi? Kagent evet, bu Hollanda Ligi. Bu değil ki, o zaman bu değil. Yok bu. Evet bu. Kopenhag var.
Ben nerede? Midland. Değil lan.
Evet de Hollanda Ligi.
Eray'ı bak, Eredivisie yazıyor bak.
He. Bu değil ki.
Eredivisie yazıyor ha bu.
He. Bu mu? He tamam. Al sen de. Fenerbahçe yukarıda.
Uy.
<laughs>
Hiç değişiklik meşlik yapmıyorum.
Neden?
Hiç yapmıyorum. Böyle Evet.
Böyle mi oynayacağım? Evet arkadaşlar, ben takımları kurup geliyorum. Evet arkadaşlar, takımlarımız bu şekilde.
Bir oyun başlıyor.
Ve başlama vuruşu değil. Formalar.
Bu benim, tamam, bu benim, kabul.
Bu senin mi?
Evet. Aynı renk olmasın bence.
Daha iyi. Bu aynı mı?
Hayır hayır, az önceki aynı renkti ya.
Dur.
Kaç tane forması var ya AZ'nin? Bu olmasın mesela, onu diyorum.
3. Neden? He, sarı şey var.
Yakın yakın birbirine.
Tamam o zaman bu olsun. Diğeri de lacivert var baba, diğerinde de.
Tamam.
Başlama vuruşu o zaman.
Evet.
Hadi.
Videomuza geçiyoruz arkadaşlar.
Başarılar.
Ve sana da başarılar oğlum.
Belki de bir şöyle gol atarım.
It appears that the weather hasn't quite read the script here.
Heh.
There has been a dreadful downpour from well before the moment the turnstiles opened, and there is considerable concern on the faces of the officials.
Bizim kaptanımız kim böyle? Torreira.
We think it's going to be okay. It's been a
Senin kaptanın Ozan
Benimki Ozan Tufan.
slippery. It'll be a challenge for those who have to officiate, never mind those who have to play.
Tufan. Aa, Sangare var.
Evet.
No, they are not going to be in for an easy game, but the crowd is all in, and the match, I'm delighted that I can say, will go ahead.
Maç şeyde, İstanbul'da.
This place simply a monument to the game. So much prestige, so much pride. Has a pop!
Oh.
İlk atak AZ Alkmaar'dan mükemmel bir şut.
Mighty close. Oh, how close was that to going in? It only required the smallest of tweaks.
Evet baba, sen gene yap bence bu spikerliğini. Tottenham maçında o yüzden 8 görüntülenme almış.
Altay, Valencia uzun pas.
Bence yani. Çünkü baba diğer Trabzon şey maçı, Trabzon Fenerbahçe maçı şey 2 görüntülenme falan almış.
Goes too heavy. He pick that up.
O kadar az mı?
Ha. Sen spikerlik yapmadın diye belki izlemiyorlardır.
Masi. Oh, no, that's not the ball he wanted.
Ben bilmem. Aha.
Oh, shooting chance!
Vur.
AZ Alkmaar'ın ilk golü geldi. Dakika 5 sayın seyirciler.
Take the lead!
Mbadu AZ Alkmaar'ı 1-0 öne geçiyor. Çok hızlı başladı AZ Alkmaar maça.
About as good as they come. He just perfectly.
İkinci şutunda golü buldular.
Now that's what I call pace. Right in the ball, he knew instinctively who was
Fenerbahçe'de büyük defans hatası.
Çok güzel pas ama.
there. He didn't need to waste any time waiting, so that's a cracking goal.
Çok güzel bir pasla Endou ve mükemmel yere gol.
Bu neden burun vurdu ya? Diğer şutunda da burun vurdu.
AZ have an early lead. Good start. Valencia.
Aa.
He has it out wide now.
Engelle engelle engelle. Heh.
Valencia with the delivery.
Aa, Mitchell ne yapıyor? He, o Mitchell değilmiş.
Loose ball, who's going to get there?
Allahu Ekber.
Whipped in.
Ah ah tamam. Uzaktan kafa vurdum dengesiz.
Oh, they really should have been made to pay.
Of, spikerlik yap ya.
Oh, that's a waste.
Videoyu izliyorlar.
Tabii dur şimdi heyecanlandım. Sangare. Ortaya pas.
Ferdi.
Bir pas daha. Olmadı.
Over to the left.
AZ Alkmaar yine atakta.
This is goal, that's a foul.
Faul Fenerbahçe kullanacak.
Kime? Aa! Hiçbir şey yapmadım.
Nazım Sangare'ye yapılan faul. İyi ki de yapmamışsın yani.
Yapmadım. Ay, yağmur yağıyor.
Arkada neden Messi'nin reklamı var baba peki Barcelona'nın?
Nerede?
O zamanlar lisans imzaladılar. PES'le.
Pes'te mi?
Ha. Şu anda imzalı.
And it's Valencia.
Ama Real Madrid'de hala imzalamadılar.
Hocam faul yok mu?
Firm.
Real Madrid'de hala imzalamadılar.
Fenerbahce are finding a pleasing width here, especially that front line.
Fenerbahçe hata. Ah, gene kötü bir pas.
It's not movement for the sake of it, and yes, it is working for me. There's a purpose to
Bir vuruş, korner, kaleci baktı kaleci.
<laughs> Baba açsaydın üçgenden. Üçgene basılı tutunca açıyor. Açılıyor.
AZ Alkmaar köşe vuruşunu kullanıyor.
Up to meet it!
Bir kafa Altay.
Decent attempt, but not quite good enough. Well, that's why we all say indecision is fatal. They've got it back as soon as they gave it away.
Al onu ya. Carlos'un.
Will be a throw.
O nasıl pas Sangare. Nasıl ya? Nasıl bir şey ya?
Forward it goes.
Valencia. Valencia faul.
Ah. Üh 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 üh.
Kart.
Her sarı kart.
And the referee has shown him a yellow card.
Martinson AZ Alkmaar'da Matuidi ilk sarı kartı gören oyuncu Valencia yaptığı hareketten dolayı Fenerbahçe serbest vuruş kullanıyor.
Matuidi. Topa kayamadım ya.
Caner Erkin topun başında içeriye doğru ortaladı. Kafa pas olmadı.
Tries to get it forward quickly.
Ya koşsana.
Bu kim? İsmail Yüksek mi?
Zalai.
Also get a go.
Zalai.
İsmail Yüksek mi bu?
Kim? Zalai. Baba defansla koşuyorsun baba, defans
Bir orta.
Keep it ball.
nasıl orta açsın?
Açar niye açmadı? Davinson Sanchez dün neler yaptı görmedin mi ya?
And they win it back again.
Torreira değil miydi baba?
Dünkü.
Osimhen'e kafa gol attırdı ya.
Sen Davinson neler yapmış gördün mü?
Hanging on a real charge
Hayır.
Ya.
here. It'll be a throw it. And the finish!
Altay! Hocam faul yok mu?
And
Aa! Hayır. <laughs>
Oha Eren Çağrı.
promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy.
Geçer dedim belki.
Well, no question, it's the reason being battle in midfield at the moment.
Her topu da aldı bunlar ya.
Some very impressive pressing and placing.
Fenerbahçe çok kötü oynuyor ya.
Baba sen kötü kadroyu kurmadın ki.
Nasıl yani?
Kadroyu kurmadın ki, ellemedin kadroyu.
Ya edecek miydi?
Very well to intervene.
Herhalde.
Hayır, ne gerek yok.
They play forward.
Enner Valencia.
Plays it out to the wing.
Aha, geç ama onu ya.
Rushed off the ball there. It's a very good battle there.
Hocam faul.
Ay.
Niye kayıyorsun ya sen ikide bir faul yapıyorsun?
Topa kaymaya çalışıyorum,
Crossing, that's a foul.
İkinci sarı karttan kırmızı kart hadi yavrum.
kayamıyorum.
His name taken.
O değil ki.
Ha.
Aynısı değil. Değil mi?
Baksana geçtikten sonra bir de.
He, evet değil. Topu kaymaya çalışıyorum. Uzaklaştır oğlum, aferin.
Chance to shoot!
Aa direkten döndü.
Aa, offside, offside.
Aa offside mı?
He's straight offside.
Aa.
Ah be.
Ay baba, dünkü şutum Gedson lan.
Gedson mu?
Gedson mu?
Yani şey mi? Tottenham maçında.
Galatasaray Tottenham maçı.
AZ are looking odds on to go in at the break with their advantage intact.
Aa.
Nereye atıyorum be salak?
Too strong for his opponent.
Özür dilerim kötü laf kullandım. AZ mi diyorlar?
Needed to be better than that, and he knows it.
Evet. Azer diyorlar.
Managed to get it away. He's left his man. Oh, good interception. Looks to set one up.
Aa.
And that's one way of trying to make things happen.
Ya niye geri gidiyorsun ya?
Few who could follow that example.
Miço. <laughs> O Ferdi'den önce bu kontrolü beklersin.
Referee's given a free. Good idea, just poorly
Ya.
Bak.
executed.
Svensson ne yapıyorsun Svensson?
And there's the end of the first half.
Aa ilk yarı mı bitti?
He?
Well, there you have it, a close fought half of football.
İlk yarı sonucu Fenerbahçe 1,
Moments.
Ne
pardon
Both the teams
Fenerbahçe?
özür dilerim, AZ Alkmaar 1, Fenerbahçe 0 ve ikinci yarıya başlıyoruz
<laughs>
First half thoughts?
arkadaşlar.
AZ deserve to be ahead. I probably should be ahead by more considering the amount of chances they've managed.
Fenerbahçe'nin klasik başlama vuruşları.
Everything points to more of the same second half and a good solid win.
Altay uzun oynadı. Pasta isabet yok.
AZ come in, having established that lead.
Top aldı şimdi.
Ya ver ama direkt ya pası ya.
And the narrative is, at least in terms of the scoreline, so far so good.
Hocam faul yok mu?
Ne aynen topa tertemiz müdahale.
Up and running for the second half. A solitary goal, that has been the crucial difference.
Çıkartma. Ver tekrardan. O nasıl pas ama ya? Oraya değil ki.
Valencia,
Valencia gets into a dangerous position. And it's been taken straight back.
Pelkas,
Hoists it forward.
Oh.
Ferdi.
AZ really have been alive to Fires from distance.
Oh, aynı adamdı.
To the left it goes.
Hocam ya.
Hiçbir şey yok. Omuz Svensson.
Orta korner.
Fenerbahce giving a corner, and the referee concurs.
Fenerbahçe korner kullanacak. Topun başında Caner Erkin. Kavisli bir orta yapar. Gol olur. Ah.
Bizot catches it safely.
Aha.
Şimdi yaparsın.
Kayarsan <laughs> kırmızı kart gole giden pozisyon.
Ruthless challenge there.
Fenerbahçe'de
Kırmızı kart gole giden pozisyon.
kırmızı kart gören oyuncu
There does seem to be in considerable discomfort.
Ya bu oyuncu mu sakatladın ya?
We hope it's nothing serious.
kim düşürdü?
Maybe some scope to
Sakatlıkları çık.
Szalai mi?
debate over this serious physical offence, but none over its repercussions.
Zalai. Zalai. Atamayacağım inşallah.
The rest of the game 10 men.
Dur bir sakatlanmış mı?
Gave him a decision to make, Peter. Concede the foul or expose his keeper to a one-on-one encounter.
Tedavi görüyor. Oh, sakatlanmamış.
We all love a try, Peter, but the wiser choice would be
Bu nasıl vuruş ya? Güçsüz bunlar.
Fenerbahçe ikinci yarının 55.
off the cross.
dakikasında Attila Szalai'nin oyundan atılmasıyla 10 kişi kaldı. Artık Fenerbahçe için işler gerçekten zor. Ve AZ Alkmaar yeniden bir atak peşinde 2-0 oldu.
Bu gerçek maça doğru gidiyor he bu.
10 kişi kalan Fenerbahçe artık defansı da açık vermeye başladı.
Comfort. Well, a really good chance It seconds from interception to attack.
Ve AZ Alkmaar durumu 2-0 yaptı sayın seyirciler. Oyun yeniden başladı Fenerbahçe'nin vuruşuyla. Fenerbahçe artık pas da atamıyor.
So that's two now without reply. The turning of the screw comes to mind, Peter. They've got them where they want them.
Altay mükemmel.
For the ball. No foul, says the referee.
Enner Valencia havadan gelen hiçbir topu alamadı sayın seyirciler bugün.
Valencia.
Çok çabuk top kaybediyor Fenerbahçe.
He was expecting a better ball than that.
<laughs> Tamam, taç bedavadan taç severiz. Ya. <laughs> Bedavadan taç.
Certainly caught him there. It's a free kick.
Bana verdi ki.
Yo.
Nasıl?
Sana vermedi. Faul verdi. Aa!
Gets it back.
Bak bırakıp gidiyor ya, niye?
Valencia really was well marshalled there because he was denied the opportunity to turn.
Bilmiyorum ki baba. L1 üçgen her zaman işe yaramıştır.
Looks to thread it through.
Bak nereye gidiyor bak.
Ya ne yapıyorsun? Baba omuz koyma.
Comes the last. And he's given the option.
Ay, Serdar Aziz'le.
It's ruffled a few feathers, but well dealt
Döndü, baktın, vurdun.
Looking for and the shot! Good run, lovely take, but that is well stopped.
Ama sen de bilerek kaydın ki.
That was creative because of good run the movement.
Kaymasaydın belki kaleciyi atacaksın, gol atamayacağım.
Too much mistake in the pass.
Atardın ya, kesin atardın. Ama ondan sonra attın zaten yine. Kaymanın da bir şeyi kalmadı yani.
Bari penaltı olsaydı.
Değil mi? Penaltıda en azından belki atamazdın.
Well, he saw that coming.
Yo.
Nasıl ya?
Frikikten atamadım ki.
Into the middle. It's a brilliant interception.
Yani penaltıdan da atamazdın.
Nereden biliyorsun?
Needed a better pass there.
Ben bilirim.
Valencia.
Hiçbir şey yok.
Hocam faul yok mu?
Hiçbir şey yok. Ver tekrar. <clears throat>
Has gone out.
Hadi çabuk çabuk çabuk. Ver bomboş.
Ball swung in.
Lan nereye vurdu?
He's made sure that that won't get through.
Valencia çok yalnız kaldı ya.
Bassey shapes to shoot!
Tek de vurmasaydın keşke.
Oh, just lacks a decent finish. Well, Peter, I would say it was worth a try.
Adını da bilmiyorum ki. Cilise ne yapmış Cilise?
Maçta artık son anlar.
Have to be more accurate.
Ne ara bitti maç ya?
Ball is over the line.
Oha. Uf. Hı.
Again for a throw-in. And it's played forward.
Çok güzel geriden oyun kurucu ama.
Accusatory stare then says the whole story.
Offside verecekti galiba. Yok mu offside?
Ah, quality deserted them when they really needed it.
Offside değildi ya. Hı.
Has a hit! A real chance and a real let-off.
Bu ne ya?
Look, it was achievable, Peter, but it needed his best.
Tarafsız sahada oynanıyor baba galiba. Yo hayır, bizim stadda oynanıyor.
Kajolu, Martin just to win it back.
AZ Alkmaar'ın stadında oynanıyor.
Kadolu. O ne öyle?
Dinks one in. Looking for space out wide.
Ya baba tekrardan kırmızı kart he.
Foul and a free kick in a very dangerous area.
Yok sarı verir ona.
Kırmızı.
He is shown a yellow card.
Ha, sarıymış.
The protest continues, but in the end they are defending the indefensible.
Bak bir de Miço'ya kaymışsın. Bir de Miço'ya kaymışsın he.
Yer ıslak değil mi?
He's plotting something before playing it in.
Evet. Ya. Tamam bedavadan kaç.
Defanstan mı çıktı o?
Throw.
Şey.
Barajdan mı çıktı?
Evet.
Tufan is steaming forward.
Oha oha oha.
Topa topa topa.
He's pulled him up for that challenge.
Topa. Allah, offside değil mi hocam? Hayır hayır Ozan, Ozan hayır Ozan. Ozan abi.
Well, the options
Lan vursana lan, Allah Allah.
Ozan abi.
to hold on for the support. And he's going long.
O nasıl pas diyecektim. Güzel pasmış.
Looks promising, but eventually caught it without doing any harm.
Bak.
Al bakayım. Dön ama dön ama. Tekte dön ya.
Intervention was very necessary.
Topukla dönmeyi mi bilmiyorsunuz siz? Ya tekte ver. Hiçbir şey yok.
Comes under pressure and it's come loose.
Ya bari 3 atayım, bari 3 atayım. Hocam bitirme. Hocam bomboş gördüm.
It's has a hit!
Ya atlamasa korner. Belki de dik bitsin.
Bitti. Böyle bırakayım mı?
Dik bitsin. Kendi kendine dikiyor ki.
Aa.
Time is up, and there goes the whistle.
Tebrikler AZ Alkmaar.
Tebrikler.
Win by a very competent performance. They left out a win for the side, and the result reflects as much.
Yapacağım ben numarasını alayım orada.
What are your thoughts on today's game then, Jim? AZ won thanks to a disciplined game plan. Forward provided the groundwork and employed the heavy central
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
So we have to end it.
Görüşürüz.
Unfortunately for Drew.